Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi yapanlar çok. Allah versin belanı. Ben okurum seni selanı. Bana çektirdiğin
Şşt! Pamuk Prens. Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Ah siktir amına koyayım. Nereden götünden uydu?
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Geli genco. Kuro günahı sitiye vede. Heger ez mirim jî gerek hûn ber müzîkê min bireqisin. Var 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 var.
Asmarada atladı, tabancalar patladı. Asmarada atladı, tabancalar patladı. Asmar gelin giderken çat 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 çat.
Sularda karam oldu, gençliğim bak talan oldu, çok sevdim yalan oldu, zalim geceler.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım.
Tap, tap it. You look like.
Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış.
Düşmanlar çatlıyor, çekemeyen patlıyor. Ben yarimi aldım da cümle alem oynuyor. Çam dibinin güzeli, sen İzmir'in güzeli. Kalbimin tek sahibi sen oldun be sevgilim.
Mezrabım vızı benda xwenadım Zola bine mezrabım vızı delalı xwenadım Ey bala bende bala bende vızı bala benda xwenadım Ey bala bende.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi yapanlar çok. Allah versin belanı. Ben okurum seni selanı. Bana çektirdiğin
Şşt! Pamuk Prens. Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı, niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış.
Then if a nigga tap, tap it.
Gelî genca. Kuro gunehê min sitiye we de. Heger ez mirim jî gerek hûn ber müzîkê min bireqisin. War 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 war.
Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Ah siktir amına koyayım. Nereden götünden uydu?
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Mezrabım vızıbılı benda xwenadım Zola bine mezrabım Vızı delalı xwenadım Ey bılı bende bılı bende Vızıbılı benda xwenadım Ey bılı bende.
Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Ah siktir amına koyayım. Nereden götünden uydu?
Şşt! Pamuk Prens. Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Siz yapıyorsunuz TikTok. Görünürde bir bok yok. Biz yapınca insanlar şok. Taklidimizi yapanlar çok. Allah versin belanı. Ben okurum seni selanı. Bana çektirdiğin
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.
Asmarada atladı, tabancalar patladı. Asmarada atladı, tabancalar patladı.
Düşmanlar çatlıyor, çekemeyen patlıyor. Ben yarimi aldım da cümle alem oynuyor. Çam dibinin güzeli, sen İzmir'in güzeli. Kalbimin tek sahibi sen oldun be sevgilim.
Gelî genca. Kuro gunehê min sitiye we de. Heger ez mirim jî gerek hûn li ber muzîkê min bireqisin. War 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 war.
Anne, ablam dil çıkartıyor.
Ablam bebek oldu iyice.
Bebek, bebek, tavuk, bebek, tavuk, bebek.
Onun yaptıkları saçma değil, benim yaptıklarım saçma değil mi?
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım.